Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün iki bin yirminin son videosunu çekiyorum. Bu videoda iki bin yirmide neler yaptım, nasıl videolar çektim, iki bin yirmi birde neler çekmeyi planlıyorum gibi gibi şeylerden konuşacağım. Böyle video çekmek istedim. Böyle her şeyi toparladım. Çok güzel bir video oldu. Tam da iki bin yirminin son gününde yayınlayacağım. Öyle hesaplıyorum yapabilirsem. Bu arada son zamanlarda aktif değilim. Bunu da biliyorum. Birazdan anlatacağım konu yüzünden aktif değilim. Ve bence çok da sizin şaşıracağınız bir konu olacak. Ve iki bin yirminin aslında baş konularından biri olacak gibi gözüküyor. Ee, o yüzden aktif değilim. Video editleyemedim. Motivasyonum düştü. Hep böyle çok önceden zaten iki üç tane videom var. Onları da atamadım. Dediğim gibi edit-, editleyemedim. Onları da atacağım inşallah. Mesela çok yani güzel, değişik değişik videolarım var. Hep dişleri de değil tabii ki. Dişleri de çektim. Ondan başka videolarım da var. Ee, şimdi bu videoda işte iki bin yirmide neler yaptım falan filan. iki bin yirmi birde neler yapacağım onları anlatacağım. Şimdi hemen geçelim çünkü bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Hemen o yüzden ana konuları atlıyorum. Şimdi iki bin yirmide ne yaptım ve nasıl bitiriyorum? iki bin yirminin başında biliyorsunuz maalesef koronavirüs Türkiye'de vurdu ve sokağa çıkma yasakları falan başladı. Bana koronanın tek kattığı şey diyebilirim, tek kattığı iyi şey diyebilirim yani. Evde kalıp benim YouTube'a yönelmem. Çünkü okul zamanında falan böyle sınavlar, testler, ödevler böyle fazla YouTube'u geri plandan yürütüyordum diyeyim. Bu karantina döneminde, yani evden çıkma yasağı döneminde o kadar çok YouTube'a yöneldim ki ben gayet yani tüm başarımı ben bu senenin ilk periyodunda yakaladım diyeyim. Ee, öyle de oldu zaten. Gerçekten YouTube'umdan çok iyi ilgilendim ve hatta hatırlıyorum ben Mart, Nisan, Mayıs döneminde falan böyle dört, üç dört aylık periyotta falan her haftada bir video atıyordum yani gayet iyi aktifliğimi de korumuştum. Ondan sonra yaz geldi. Yaz gelince böyle bir ortalık duruldu. Ay, ortalık duruldu derken benim açımdan durdu. Koronadan bahsetmiyorum. Ortalık duruldu. Böyle atmadım video. Bilmiyorum neden at- atamadım daha doğrusu. Atamadım aynen. Video fikri hiç aklıma gelmedi. Böyle hep dişleri dişleri zaten hep dişlerinden prim kastım bu <laughs> iki bin yirmi boyunca. Ya, mutluyum. Mutsuz da değilim. Pişman da değilim yani yaptığımdan. Çünkü ben kendi yaşadığım tecrübelerle karşı tarafa aktardım. Karşı tarafı bilgilendirdim. Bu beni daha çok mutlu ediyor. Hem ama hep e, dişleri atınca da tabii ki hep böyle arkadaşlarım ya da beni takip edenler böyle dişleri dişleri sıktı falan filan. Hatta e, ben anket falan da yapıyordum. Hep de aslında ankette de hep dişleri çıkıyordu. Ama şimdi yeni bir konu da gelecek. Pardon, o iki bin yirmi birde anlatacağım. iki bin yirmi son periyodunda da yine böyle hafif aksamalar yaşadım. Maalesef birazdan anlatacağım konu da bu bana yardımcı oldu aksamalarımda.
Biraz daha bekleyin. Aksamalar yaşadım. Hiç böyle video yükleme zamanında şeyim kalmadı. Hangi gün, ka-, hangi, kaç haftada bir falan. Bunlar gerçekten full sıfırlandı ve video konusu bulmakta çok takıldım. Ama artık bundan sonra takılmayacağım iki bin yirmi, iki bin yirmi birde çünkü anlatacağım yine birazdan. Ama ilk önce şunu yapmak istiyorum. Pardon, şunu anlatmak istiyorum, yapmak istiyorum değil. Canım YouTube'um bana özel çok güzel posta atmış, e-posta atmış. Orada bana diyor ki böyle, Bahar Asya senin kanalında olan tüm gelişmeler burada diye atmış. Tabii bana özel olduğunu biliyorum YouTube. Hatta e-postada da benim tüm verilerim gözüküyor diyeyim. Kaç takipçi kazandım, ne kadar izlendim falan filan. Şimdi o e-postayı açacağım inşallah açabilirsem. Ve oradan açabilir miyim ki bilmiyorum. Şu an çünkü bilgisayarımı telefonumu aynı anda kullanıyorum da nereden açacağım ki onu? Bir dakika. Buradan çıksam. Maalesef bakarken video direkt kendini kapattı. O yüzden şimdi küçük bilgisayarımla minnacık bakın.
Look at this dude.
Küçük bilgisayarımla işte, e, e-postamı açıp oradan size verileri okuyacağım.
A few moments later.
Açıldı. Ah, çok şükür. Uh, Gmail, Gmail. Yeah. Click. Enter. Bağlanıyor. Hala bağlanıyor. Saatim geri mi? Öf, tarih saati güncelle öf ama. Aha, iki bin ikide kalmış. <laughs> iki bin ikide kalmış bilgisayar. Allah'ım. Tarih değiştir. Heh. Çok yani şükür sonunda. Video durduracağım. Gerçekten bu on saatte açılıyor. Ve geldim. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Ee, yetmezmiş bir de yavaşlığı maalesef. Ee, şarjı bitiyordu. O yüzden gittim. Şarjını aldım. Ee, şimdi inşallah başlayacağım. Şimdi Bahar Asya iki bin yirmi yılının özeti hazır demiş bana. Hı, teşekkür ederim. Şimdi bakıyorum. Çok güzel fotoğrafımı koymuş. iki bin yirmi falan filan. Toplam yüz altmış beş dakika uzunluğunda içerik yüklemişim ve herkese ilham vermeyi sürdürmüşüm. Ay çok sağ olun. YouTube'a bin altı yüz yirmi beş gün önce katıldım. Geç, bunun önemli değil. Hayranlarınız beğen düğmesine tam beş bin dört yüz dokuz kere basmış. Çok teşekkür ederim hayranlarım. Çok teşekkür ederim yine de. Gerçekten çok mutlu oldum. Topluluğunuz büyüyor. bin dört yüz elli dört yorum alan videolarınız üç bin yüz kırk yedi kere paylaşıldı. üç bin yüz kırk yedi kere mi?
Bir şey diyeceğim, gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutluyum şu an. Çok mutlu oldum. Sağ olun ya. Ben bu kadar paylaş paylaşmaya çok şaşırdım. Çünkü paylaşmayı normalde göremiyoruz ya. Hani beğeni falan onları görüyoruz ama paylaşmaya çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. iki bin yirmide yıldızım parlamış. Bu yıl yedi yüz bir abone kazanmışım. Çok teşekkür ederim yineden. Ve videolarınız ne? iki yüz on dört bin sekiz yüz otuz altı kere izlendi. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ederim ya. Ben yani bu kadar olacağını hiç hayal etmiyordum. İzleyiciler iki bin yirmide dört yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz otuz dört dakikalarını videolarınızı izleyerek geçirmiş.
Hello? I love you.
Hayranlarınız içeriklerinize doyamıyor. Videolarınız iki bin yirmide iki bin beş yüz yedi beğeni aldı. Ay. Gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalınız kusursuz bir, kusursuz bir yıl geçirdi. YouTube iş aralarına geç bunu. Ne bu? Yılımın özeti. iki bin yirmi yılını getirdiği zorluklara rağmen mükemmel iş çıkardık. Bize moral verdiniz diyor. Sağ ol baby'si. İlham kaynağı olduğunuz için teşekkür ederiz. Ah tabii ki. Ekran görüntüsü alın ve yılın özeti hashtag ile hayranlarınızla paylaşın. Aa, aslında bunu da yapabilirim. Bu videodan sonra onu da kullan-, bir şey, e, o post kısmına atarım. Ve bitti. Gerçekten çok teşekkür ederim bu izlemeler, beğenmeler falan. Gerçekten çok mutluyum. Bana çok güzel moral oldu ve ben bundan sonra eminim bu moralsizliğime ve hiçbir şey yapamamayışıma bir pırıltı olur bu. İçime kıpır kıpır oldu. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ay on kere dedim gerçekten. Ama siz anladınız mı ne kadar mutlu olduğumu, sevindiğimi, beni nasıl mutlu ettiğinizi gö-, ettiğinizi gördünüz. Gerçekten yeter. Sadece mutluyum. <laughs> Bunu bilin. Şimdi iki bin yirmi böyleydi. Dediğim gibi fazla uzun tutmayacağım dedim. Şimdiden kaç dakika oldu Allah aşkına? iki bin yirmi böyle bitti. Umarım sizin de güzel geçmiştir artık, ne kadar hepimizin güzel geçebildiyse bu Covid'den dolayı. Ama iyi kötü anılarımız oldu ve gerçekten güzel bitirdik bunu. Şimdi iki bin yirmi birdeyiz. iki bin yirmi birde kendime hedefler koydum tabii ki YouTube açısından. Bir daha fazla aktif olmayı düşünüyorum. Yani eski o, e, iki bin yirminin ilk altı aylık periyodunda olduğum gibi kendimi bir düzene bağlayıp böyle videolarımı artık kontrollü bir şekilde böyle aksatmadan yüklemek istiyorum ve editlerimi de tabii güzelleştirmek istiyorum. Bunların hepsini bir organize etmeyi planlıyorum. Umarım bunu iki bin yirmi birde yapabilirim. Artık okuldaki derslerimin yoğunluğu da artıyor. Artık ne kadar, e, buna zaman ayırabilirsem ama elimden geldiği kadar yapacağım. Bunu gerçekten söz veriyorum şu an size. Ve iki bin yirmi birde <laughs> şöyle diyeyim, artık konu bulmakla ilgili bir sorunum da kalmayacak. Ay saçım çok çirkinmiş. Bir dakika saçımı düzelteyim.
Başta anlatıyorum. Şimdi ben size hep anketlerle soruyordum bugün şey bir sonraki video nasıl gelsin diye. Diş teli mi olsun, başka bir konu mu olsun, daha farklı kategoriler falan yapmıştım. Artık bunların hiçbirine gerek kalmadı. Çünkü artık tam diş teli yine çekeceğim ama azaltacağım. Bunun yanında başka bir konum daha var. Ben hep e, hastalıklar üzerinden gidiyorum diyeyim size. Diş teli vardı. Diş telini anlattım. Şu anda bitmeye doğru yaklaşıyorum. Neredeyse tüm soruları cevapladım. Bu sefer de ben öyle kara kara düşünürken nasıl çeksem, ne yapsam diye Allah sesimi duydu ve bana daha farklı bir konu verdi. Bana daha farklı bir hastalık verdi. O yüzden ben maalesef bu iki bin yirminin son zamanlarını hastanede, ameliyatta geçirdim. Size fotoğrafımı da koyacağım. Şöyle bir yerlere. Şu ben şöyle kayayım. Evet, hastanede ameliyatta geçirdim. Şu an sorarsınız çok çok daha iyiyim. Burada ben e, tabii ki ne olduğunu söylemeyeceğim. Dediğim gibi iki bin yirmi birde direkt açılış yapacağım böyle. Puf diye böyle hemen anlatmaya başlayacağım. E, şimdi birazcık meraklanın tabii canım. Böyle ben nasıl oldum? Yine ameliyatım nasıl geçti? Hastane ortamı falan filan, sonra ondan sonraki ilk haftalarda, sonraki haftalarda ne yapıyorum? Bunları çekeceğim. Şu an çok çok daha iyiyim ama e, gördüğünüz gibi yüzümdeki ifadeyle falan. E, çok çok daha iyiyim. Umarım bundan da daha iyi olacağım. Çünkü daha önümde büyük adımlar var atacak. Bu daha ne ki? Daha iyileşmem lazım. Daha iyileşmedim yani, öyle diyeyim. Dediğim gibi ben o kadar yakardım, haykırdım. Allah sesimi duydu ve farklı hastalık verdi. iki bin yirmi birin ana konusu bu olacak gibi düşünüyorum. Daha doğrusu ya da iki bin yirminin, iki bin yirmi birin başlarında hani bu ana konu olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla var bununla ilgili video çekecek. Öyle başlayacağım. Ondan sonra tabii ki hani dediğim gibi motivasyonum yoktu. Editleyemedim videolar var. Onları da tek tek atacağım. Mesela şu an ring light kullanıyorum. Belki bunu bir milyon kere dediğim videolarımda ama yine diyeceğim. Şu an ring light'ımı kullanıyorum mesela. Birazcık renk değişik. Kontr-, konsantrasyonu, kons-, kontrasyon, konsantrasyon anladınız siz. Onu birazcık arttırdı gibi hissediyorum. Yani buradan gördüğüm kadarıyla biraz beni koyulaştırdı. Bilmiyorum. Bu hani öyle deneme amaçlı olsun. Ya da bir de bugün hava zaten biraz güneşli değildi. O yüzden de olabilir böyle biraz renk skalası. Ben bunu oynarım editle. Ama siz editte oynarsam siz gerçek halini göremeyeceksiniz. Olsun. <laughs> Böyle şu an ama biraz karanlığım. Ona bilmeniz yeterli. Bu videoyu artık burada kapatayım. Gerçekten çok uzun oldu. sekiz dakika olmuş. dokuz dakika olmuş. Gerçekten ben bu kadar beklemiyordum, e, yapmayı. O kadar uzun olmasını. Burada bitireceğim. Umarım iki bin yirmi iyisiyle kötüsüyle geçmiştir. Geçti zaten. Siz, e, kötü bir şey olduysa da umarım üst-, üstesinden en yakın zamanda atlatırsınız ya da atlattınız. iki bin yirmi öyle böyle geçti. Şimdi biz önümüze bakalım. Ne diyecektik? Ne olduk değil, ne olacağız diyeceğiz. O yüzden iki bin yirmi birde böyle, e, kendinize yeni başlangıçlar yapmak istiyorsanız yapın. Kendinize bir hedef koyduysanız onu gerçekleştirmekte adımlar atın.
Ee, sevdikleriniz olun, sevdiklerinizi üzmeyin. En önemlisi sağlığınız. Sağlığınız varsa gerisi geliyor zaten. Hepiniz sağlıklı olursunuz inşallah. Ben de sağlıklı olurum. Ameliyattan sonra tez vakitte iyileşirim inşallah. Amin, neyse. Sağlıklı, huzurlu, tüm istediklerinizin olduğu, kalbinizden geçenlerin hepsinin gerçek olduğu bir yıl diliyorum. Ee, şu anlık evdeyiz. Evden çıkmayalım. Covid inşallah en yakın zamanda bitecek çünkü. Bunu en gönül, en içten olarak hepimiz inanıyoruz ki umarım olur. iki bin yirmi birde hepimizin dileklerinin gerçekleştiği bir yıl olması dileğiyle videomu burada kapatıyorum. Ee, hepinize iyi yıllar diliyorum. <laughs> Çok çok formal konuşuyorum ama böyle kapatmam, böyle kapatmak istiyorum bu videomu da. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Bizim ailemizin, memleketimizin en parladığı, en, em, mutlu olduğumuz, en huzurlu olduğumuz, en hayırlısı neyse o olduğu bir yıl geçirmeniz dileğiyle ben Bahar Asya ve iki bin yirminin son videosunda size şimdi görüşürüz diyorum. iki bin yirmi birde görüşürüz. Çok değişik bir kapanış oldu ama iki bin yirmi birde görüşürüz. Hepiniz sağlıcakla kalın.